Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizinle bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapacağız Elif Esila?
Limon tatma.
Evet, bakalım ne çıkacak Elif Esila'ya? Acaba bisküvi mi, çikolata mı yoksa kışkırtma olarak limon, acı biber, tuz mu? Çekilişe başlayalım mı anneciğim?
Başlayalım.
Salla bakalım iyice kağıtlarımızı. Tamam, açalım şimdi. Acaba ne çıkacak arkadaşlar? Yorumları yazabilirsiniz. Tabii Elif Esila okuma yazma bilmediği için ben alayım o kağıdı anneciğim.
Ay, iki tane çıkmış neyse.
Elindekini alalım.
Gerisini de okuyacağız.
Bakalım ne çıktı? İnanmıyorum Elif Esila. Sence ne çıkmış olabilir?
Limon.
Hayır, tuz. Hemen tuzdan başlıyoruz arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Hadi bakalım. Yok, kaçmaca yok hemen şimdi. Ay. <laughs> İnanmıyorum. Tamam. Tamam.
Gerisini
İyi misin?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Su ister misin?
Yok.
Tamam, o zaman devam ediyoruz. Evet.
Diğer kağıdımızı alalım.
Tamam, onu açalım o zaman. Bakalım onda ne çıkacak? Meyve suyu çıktı. Çok da iyi oldu aslında tuzun üzerine. Çok da güzel olacak. Korkmadan içebilirsin. En sevdiğin meyve suyu. Güzel miydi? Tamam, o zaman devam edelim.
En azından ağzındaki şeyi aldı.
Evet, tuzu aldı, haklısın. Devam edelim, bir tane daha çekelim. Bakalım ne çıkacak acaba? Ay, limon çıkmasın. Bakalım. <laughs>
Allah'ım inşallah şeker gelir.
Şeker gelsin, evet.
Ya da böyle dur.
Bakalım ne gelecek bakalım.
Bunu şaştım.
Bakalım.
Şöyle.
Acaba bisküvi çıktı. Olsun, güzel. Evet. Şimdi bisküviyi açıyoruz. Elif Esila ile birlikte bisküvi açıyoruz. En sevdiği bisküvilerden bu da bir ödül oldu sonuçta. Oh. Çok güzel. Yemek istiyorsan yiyebilirsin. Güzel miydi? Zaten meyve suyunu içmiştin. Yine içebilirsin üzerine. Oh, tamam. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Acaba ne çıkacak şimdi? Bir kağıt çekelim. Bakalım ne çıkacak.
Şimdi tekrar karıştıralım. Geçmiş olabilir.
Evet.
Kapatmadan.
<laughs> Evet.
Ne çıktı?
Hii, İnanmıyorum. Pul biber çıktı. Acı biber. <laughs> Hemen alıyoruz. Ay. Birazcık daha ama olmadı. Ağzın yanması lazım. Yandın mı?
Yok.
Yanmadın mı? Acı biberdi ama o. Yanman lazım.
Yandım.
Yandın değil mi?
Şaka yapmıştım.
<laughs> Hemen meyvesini içebilirsin. Evet, hemen devam edelim. Hiç hızımızı kesmeyelim.
Hey. <laughs> Bu sefer inşallah limon çıkmaz.
Zaten az kaldı.
Ama zaten
Bence limona çok az kaldı. Acaba jelibon ne zaman çıkacak?
evet. Şöyle.
Hii! Sence ne çıkmıştır anneciğim?
Limon.
Evet. <laughs> Hemen limonu alıyoruz. Ay! <laughs> Diğerinden de, diğerinden de. Evet, diğer limondan da tatmalısın. <laughs> Ay! Çok mu ekşiydi? Hemen meyve suyu iç bence. Devam ediyoruz. Bakalım ne çıkacak? Acaba, acaba, acaba.
Biraz daha
Acaba zaten güzel şeyler kaldı. Artık korkmana gerek yok.
Allah nereye düştü?
Evet, Elif'in en sevdiği jelibon çıktı.
Ay.
<laughs> Kalpli pempiş jelibon.
Bakın.
Evet, bakalım.
Arkasında birazcık renkliler var.
Evet, çok güzel. Oh, şekerleme en sevdiğimizden.
Bunlar ne çıkabilir? Belki de bunda da bu çıkabilir.
Acaba ne kaldı geriye? Evet, evet, biberi tuzu iki kere yazmıştık bence.
Ya da bu.
Bakalım ne çıkacak?
İnşallah
Aa, çikolata. Arkadaşlar çikolata çıktı.
bundan temiz olduğu yere yok ya, şuraya koyalım.
Çikolata en sevdiğimiz, çocukların en sevdiği zaten.
Açacağım şimdi.
Tabii ki de açalım.
Bakalım nereden açılıyormuş. Bakın. Ben dur direkt altından açayım ben en iyisi.
Tamam.
Nerede? Heh, buldum, direkt buldum.
Evet, açıyoruz.
Buradan da kenardan yaptık mı? İki elim.
Bu arada ben bunu açarken like atmayı abone olmayın.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelmesi için abone olmanız çok önemli bizim için.
Şimdi ben buradan böyle açıyorum.
Evet, siz de en sevdiğiniz çikolataları yazabilirsiniz.
Bize daha var zaten.
Evet.
Buraya hemen koyalım. Bakalım.
En sevdiği çikolata Elif Esila'nın arkadaşlar. Harika. Harika. Devam ediyoruz. De bitmedi daha.
Buna bakalım.
Ona bakalım, acaba o nedir? O da bir kışkırtma diye düşünüyorum. Bakalım, bakalım, bakalım. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama yine tuz çıktı. <laughs>
Ama bunu ben biraz çok alacağım çünkü bu çıktı diye.
Evet.
Alacağım. Heh.
Hı, arkadaşlar görüyorsunuz Elif Esila hepsini tattı. Tadım videosu hazırladık bugün sizler için. Başarılı bir videoydu. Hepsini tattırdık Elif Esila'ya. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kal demek ister misin arkadaşlarına?
Hoşça kal.